Yeni bir aktiviteden daha merhabalar. Üsküdar Belediyesi Nakkaştepe Millet Bahçesi'ndeyiz. Şimdi buraya Kadıköy'den, Üsküdar'dan gelebiliyorsunuz. Ben e, Kadıköy'den on dört M e, otobüsüne bindiğim zaman hemen önünde indim. E, aşağı yukarı yüz elli iki yüz metre yürüdükten sonra girişe varmış olduk. Üsküdar'dan da otobüsler var. Araçla giriş, e, otomobiller on lira, minibüsler on lira, motosikletler beş lira diye yazıyordu kapıda. Şimdi sanırım bir yürüme yolu var. O yoldan sonra tekrar devam edeceğiz ama görüntü çok güzel. Günlerden on üç Kasım iki bin yirmi bir. Hava sıcaklığı on dört on beş derece. Eskiden burası elli dönüm askeri araziydi. Daha sonradan burayı Üsküdar Belediyesi yap işlet devret modeliyle halkın halka arz etmiş bulunmakta. Hemen araç park yerinin yanında seyir terası var. Seyir terasından da Boğaz Köprüsü'nün eski adıyla, yeni adıyla on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü görebilirsiniz. Zipline de var burada aynı zamanda. Mesire yerleri, mangal yakmak için yerler, piknik yerleri, bir sürü aktivite var parkın içerisinde. Şimdi aşağı inip gezelim. Burada sizi yönlendirici tabelalar var. İşte piknik alanı vesaire, gölet. Burada piknik alanları var. Yine aynı şekilde burada. Bu Üsküdar Belediyesi'ne yirmi dokuz yıllığına kiralanmış demiştim. Yanlış söylemişim. Vakıflar tarafından kiralanmış. Yine buradan ucuz yiyecek içecek alacağınız kantinler mevcut. Kantin fiyatları bu şekilde. Hemen bu köprünün alt tarafı da on beş Temmuz anıtı var.
Evet, bayağı güzel bir şey olmuş. Manzara müthiş. Tuvaletler de mevcut. Yine çocuklar için aktiviteler. Sanırım burada yapay bir gölet var. Oo, mükemmel. Yine büyükçe bir kafeterya var aşağıda. Aşağıdaki kantinde de fiyatlar yine burada görüldüğü üzere. Üsküdar Bağlarbaşı tarafından on dört M ile gelmiştik yukarıdan. Şimdi aşağıdan deniz kenarındaki paralel yol, yani Astsubay Okulu'nun çıkışından da aşağıdan iniyoruz ve Üsküdar sahiline varıyoruz buradan. Aşağıdan girişi de bu şekilde. Buradan da Üsküdar sahil yoluna varıyoruz.